Merhaba Nesine.com üyeleri, Cuma Bülteni ile karşınızdayım. Bugün yine 4 maçlık ideal kuponumuzla sizlerle birlikteyiz. İlk mücadelemiz Çek Cumhuriyeti'nden, Çek Liga'dan gelecek 103 kodlu Jablonec Kruleva karşılaşmasını aldık. Ligde oynadığı son 6 maça baktığımız zaman Jablonec'in 4 galibiyet çıkarttığını ve kaybetmediğini görüyoruz. Son 2 lig maçını ise 2 ve üzeri farklı kazandı. Taraf bahsinde ev sahibi ağır basıyor ama taraf bahsi için açılan oran bizi tatmin etmiyor. Biz alternatif bahislere gittik. Bunlardan biri gol yok. Neden gol yok tercihinde bulunduk? Konuk Kroleva'ya baktığım zaman son iki maçında gol atamadı. Jablonec ise son 3 lig maçında kalesinde gol görmedi. Karşılıklı gol yokun oranı daha tatmin edici. Gol yok tercihimiz olacak. İkinci mücadelemiz Fransa Lig 2'den gelecek 122 kodlu Nancy Niort mücadelesini konuşuyoruz. Son 2 lig maçından 6 puan çıkartmayı başardı Nancy ve tekrar playoff yarışına katılmaya çalışıyor. Ama bunu biraz daha ileri götürmesi için bugün de kazanması şart. Artık puan kaybına tahammülü yok Nancy'nin. Ben sağ ve seyircisi önünde bunu başaracağını düşünüyorum. Ve sahadan 3 puanla ayrılacağına inanıyorum. Maç sonucu bir Nancy galibiyeti. Üçüncü mücadelemiz Lask Linz Fürvien mücadelesi olacak. Ligde ilk iki sırayı paylaşan Mattersburg'la Liefering bu hafta karşı karşıya gelecek. Lask Linz'in de bu hafta hata yapmadan ligde ilk iki sırada oynayacak rakiplerinin puan kaybı yaşama ihtimalini de göz önünde bulundurarak bu haftayı kayıpsız geçmelerini bekliyorum. Taraf bahsinde tercihim maç sonucu 1 olacak. Lask Linz galibiyetinden yana. Son maçımız İrlanda Premier Ligi'nden Dundalk Drogheda United mücadelesi. Dundalk ligde 6 hafta geride kaldı ve hiç kaybetmedi. Bunların 5'ini kazanmayı başardılar. İç sahada ise 3'te 3 yaptıklarını paylaşalım. Drogheda son 4 maçında 3 yenilgi aldı. Bu maçlarda kazanamadı. Ayrıca şunu da belirteyim, bu maçların 3'ünde de skor üretmekte zorlanıyorlar. Gol atamıyorlar. Ben ev sahibinin Drogheda United karşısında da kazanmasını bekliyorum. Kendi sahasında da 4'te 4 yapacağına inanıyorum. Handikaplı Dundalk galibiyetini kuponlara öneriyorum. Cuma bülteninden bu 4 mücadeleyi seçtik. Yazdığınız gibi gelmesini diliyorum efendim. Hoşça kalın.